Merhaba arkadaşlar. Sizinle en son videomuzda matematiğin temel taşlarından bahsetmiştik. Neydi bu temel taşlar? Artılar, eksiler, artı eksi çarpıldığında artı mı olur yoksa bölündüğünde eksi mi olur? Aynı işaretleri toplarsak ne olur? Farklı işaretleri toplarsak ne olur? Bunlardan bahsetmiştik. Bugün de matematiğin diğer temel kavramlarına başlıyoruz. Yani rakam, sayı, tek sayı, çift sayı nedir? İşte rasyonel sayılar nelerdir, reel sayılar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Yavaş yavaş videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, ne demişiz? Temel kavramlar. Bakalım. Rakam demişiz arkadaşlar. Rakamın tanımı neymiş? Sayıları ifade eden semboller. Sembolmüş bakın. Sayıları ifade eden. Bak şimdi arkadaşım. Benim rakamlarım 0, 1, 2, 3 bu şekilde gider. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 sembolleri benim rakamlarımdır. Tamam mı? Unutmuyoruz. Demiş ki soruda A ve B birer rakamdır. 2A eksi 3B 2'ye eşit ise A'nın alabileceği değerler nelerdir? Bakın bu tarz sorular çok çıkıyor karşımıza. Burada öncelikle dikkat etmemiz gereken A ve B için bize hangi şart koşulmuş? Burada ne demiş arkadaşlar? Bakın A ve B birer rakamdır. Birbirinden farklı demiş mi? Dememiş. O zaman biz ona göre değerlerimizi vermeye çalışacağız. Bakın isterseniz soru üzerinden değer vererek yapabilirsiniz. Mesela burada A ve B için şöyle yazsak. Sıfırdan başlasak mesela B'ye 0 verdiğimi düşünsem ben. Burası gitti. 2A eşittir 2. O zaman A eşittir 1 mi oldu? Evet. B'ye 0 vermiştim ya. 1'e geçiyorum. Eğer 1 verirsem B'ye burası 1 kere 3'ten 3 olur. 3'ü öbür tarafa gönderdiğim zaman 3 2 daha 5. Yani 2A eşittir 5. A eşittir 5 bölü 2 olur. Peki arkadaşım 5 bölü 2 bir rakam mıdır? Değildir. O zaman ben B'ye 1 veremiyorum. Bak bu şekilde tek tek işte 2 ver, 3 ver böyle deneyebilirsin. Bunun yalnız daha kısa bir yolu var. Ben size şunu tavsiye ederim. Şimdi böyle bir ifadede A'nın alabileceği değer demiş ya. O zaman A'yı yalnız bırakabilirsin sen. Şimdi bunu bu tarafa gönderdiğini düşün. 2A eşittir 2 artı 3B olur. Her tarafı 2'ye bölersem eğer A eşitmiş 2 bölü 2'den 1 artı 3B bölü 2 mi olur arkadaşım? Evet. Bak A'mızın ifadesi buymuş. A buna eşitmiş. O zaman ben burada B'ye değerler vererek A'yı bulabilirim. B'ye verebileceğim değerler neler bak? 2'ye bölünmesi gerekiyor değil mi? Çünkü A'nın tam sayı olması gerekiyor. O zaman buranın da tam sayı olması lazım. Yani ben B'ye neler verebiliyormuşum? 2'nin katları nedir onlar? İşte 0 verebilir miyim B'ye? Verebilirim. Çünkü 0 da bir rakam. 0 2'ye de bölünür 0 olur. O yüzden B'ye 0 verebilirim. 2, 4, 6, 8, 10. Peki 10 verebilir miyim? Hayır. Neden? Çünkü 10 rakam değildir.
Şimdi bakıyorum o zaman B'ye 0 verirsem A ne olur? 0 verirsem bak 0 2'ye böldüğümde 0'dır zaten. 3 kere 0 0 0 artı 1'den 1 yani A'mız 1 oldu. 2 verirsek 2 bölü 2 birbirini götürdü. Burada 3 oldu. 1 artı 3 4 oldu. 4 verirsem 4 bölü 2 2'dir. 2 kere 3 6'dır. 6 bir daha 7'dir. 6 verirsem 6'yı 2'ye böl 3. 3 kere 3 9. 9 bir daha 10. Peki 10 nedir arkadaşım? Rakam değildir. 8'i verdiğimde de o zaman büyük bir sayı çıkacağı için yani onu geçeceği için o da bir rakam olmayacak. Neymiş o zaman bizim A'mızın alabileceği değerler? 1, 4 ve 7'ymiş arkadaşlar. Bunların toplamını sormuş. Ne olur? 7, 4 daha 11, 1 daha 12. Evet. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Soru değil hatta tanım vermiş. Neyin tanımı? Sayının tanımı. Ne demiş? Rakamlardan oluşan çokluk. Evet. Bak biz rakamlar için ne dedik? 0, 1, 2, 3, 9'a kadar olan semboller. Bu sembolleri yan yana getirdiğin zaman da sayıyı oluşturursun. Mesela sen 1 ile 5'i yan yana getir ne olur bak? 15 sayısı. İşte 1 ile 0'ı yan yana getir ne olur? 10 sayısı. 2, 3, 4'ü yan yana getir ne olur? 234 sayısı. Yani rakamları yan yana getirdiğin zaman sayıları oluşturuyormuşsun. Evet, ne demiş? Her rakam bir sayıdır. Fakat her sayı bir rakam değildir. Örnek verelim hemen. Mesela 5 bir sayıdır. Değil mi? Evet. Ama 15 sayısı rakam değildir. Rakamlardan oluşmuştur. Rakam değildir. Gelelim doğal sayının tanımına. Doğal sayı için ne demişiz? N harfiyle gösterilir. 0, 1, 2, 3, 4 sonsuza kadar gider. Tamam mı? Sıfırdan sonsuza kadar giden sayılara ne diyormuşuz arkadaşlar? Doğal sayılar diyormuşuz. Peki sayma sayısı dediğimiz nedir? Sayma sayılarımızda bakın S harfiyle gösteriliyormuş. Bu sefer birden başlamış. 1, 2, 3, 4 diye sonsuza kadar gidiyor. Şimdi doğal sayılarla sayma sayıları karışıyor bazen. Acaba hangisi sıfırdan başlıyordu, hangisi başlamıyordu? Bak burada neyi düşün? Eğer sayma sayısı diyorsa arkadaşım sayma, sayacaksın. Mesela sen evindeki kitaplarını saymaya başladığında sıfırdan mı başlarsın, birden mi başlarsın? Tabii ki birden başlarsın değil mi? Sıfırıncı kitap, birinci kitap, ikinci kitap diye gitmezsin. Birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap diye gidersin. O zaman sayma sayılarımız kaçtan başlıyormuş? Birden başlıyormuş. Unutma.
Gelelim tam sayıya. Tam sayı da Z harfiyle gösteriliyormuş. Nelermiş bunlar? Bak burada eksi sonsuzdan gelen bir kısım var. Değil mi? Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 artı sonsuza kadar gidiyor. Bunların hepsi birden tam sayılarmış. Yalnız eksi olanlara biz negatif tam sayılar diyormuşuz. Onu da z üzeri eksiyle gösteriyormuşuz. Pozitif olanlara da z artı yani pozitif tam sayılar diye gösteriyormuşuz arkadaşlar. Peki 0 acaba nötr müdür? Artı mıdır? Eksi midir? Hemen soralım sıfıra. 0 sen nesin? Hemen söyle bize. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Artı mıyım, eksi miyim, artı mıyım, eksi miyim? He, tamam ben nötrüm diyor. Ne artıya çok yakınım ne eksiye çok yakınım. Tam ortalarındayım ben onların diyor. O zaman sıfır için ne diyoruz arkadaşlar? Nötr diyoruz. Pozitif ya da negatif demiyoruz. Sıfırın işareti yok. Gelelim rasyonel sayı tanımına. Rasyonel sayılar da bakın Q işaretiyle gösterilir. A bölü B şeklinde yazılan sayılardır rasyonel sayılar. Mesela işte 3 bölü 5 rasyonel sayıdır. Eksi 4 bölü 7 rasyonel sayıdır. 5 rasyonel sayıdır. Hocam bu 5'in altında sayı yok. Bak bakayım yok mu? Burada ne var aslında? Gizli bir var. O zaman tam sayılar için de biz buradaki tüm tam sayılar için de bir rasyonel sayıdır diyebilir miyiz? Evet. Yani bana mesela 7 de dese, eksi 4 de dese bunlar da birer rasyonel sayıdır. Çünkü altlarında gizli bir vardır. Unutmuyoruz. Evet, şimdi geçelim irrasyonel sayılar arkadaşlar. Rasyonel neydi? A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardı. İrrasyonel demek de tam tersi, rasyonel olmayan sayılar demek arkadaşlar. Yani A bölü B şeklinde yazılamayan sayılar. Mesela sen kök 2 sayısını bak 2'yi dışarıya çıkarabilir misin? Çıkaramazsın. Bu belli A bölü B şeklinde yazılamaz. Ya da ne bileyim bunun negatif olsun. Eksi kök 3 sayısı yine irrasyonel bir sayıdır. Küp kök 5 sayısı irrasyoneldir. Ya da pi sayısı. Pi nedir? 3,14 diye gider. Net olarak kalmaz. 2 bölü 5, 3 bölü 4 ya da bir tam sayı olarak kalmaz. E sayısı 2,71 deriz ama 71'den sonrası da devam eder. İrrasyonel sayılar da bunlarmış arkadaşlar. Reel sayı dediğimizde bak reel sayılarımız çok güzel. Tüm sayıların hepsine birden reel sayılar diyoruz. Yani ne demiş? Rasyonellerle irrasyonelleri birleştirirsen reel sayılar oluşur. Evet, yani reel sayılar en büyük kümemiz oluyormuş bizim. Bunun içinde irrasyoneller ve rasyoneller varmış. İrrasyoneller burada kalıyor.
Rasyoneller de kendi arasında tam sayılar ve doğal sayılar olarak iç içe geçmiş bakın. O zaman en küçük sayı kümemiz nedir? Bakın burada görüyoruz. N, yani doğal sayılar kümesi. Doğal sayıların bir üstünde ne varmış? Tam sayılar. Onun bir üstünde ne varmış? Rasyonel sayılar. Evet, şimdi gelelim örneğimize. X ve Y doğal sayılardır. Yani doğal sayılarsa sıfırdan sonsuza kadar gidiyormuş. 0, 1, 2, 3, 4, 5 olabilir. X artı Y 18 ise X çarpı Y'nin en büyük ve en küçük değerini bulunuz. Bakın temel kavramlar konusu çok çeşitli örneklerden oluşur. Biz tüm örnekleri videolarda anlatamayız. Yani hiç kimse anlatamaz. Çünkü o kadar çok çeşit var ki siz test kitaplarınızdan soru çözerek çeşitleri göreceksiniz. Yapamadıklarınızı bize soracaksınız. Mesela bu soruda toplamları 18, çarpımlarını soruyor. Ben burada değer verebilirim arkadaşım, değil mi? Hadi verdiğimizi düşünsek. Şimdi x'e 0 versem, 0 ile neyi toplarsam 18 olur? 18'i toplarsam. Ya da 1 versem 17 ile topladığımda 18 olur. 2 versem 16 ile topladığımda 18 olur, değil mi? Bu şekilde gider. Ne istiyor bizden? Çarpımlarını istiyor. Hemen bunları çarp, ne çıkar? 0 çarp 17 çarp 32. He. Şimdi bak en küçük 0 oldu. Bu gitgide artıyor galiba. Şimdi birbirine biraz daha yaklaştırsak ne olur? İşte buraya 8 versem 10 olur. Ne oldu çarpımları? 80. 9'a 9 versem verebilir miyim? Evet. Neden? Çünkü birbirinden farklı dememiş. 9 kere 9 81. 9'dan sonra 10'a geçersem zaten buraya yine 8 gelecek. Bak geriye dönüyorum. 80. Bu şekilde azalarak gidiyor. Peki en büyük değerini hangi sayılarda aldı? Bakın bu 9 çarpı 9'dan 81, yani burada almış oldu. O zaman biz çarpmada en büyük değeri elde etmek istiyorsak ne yapacakmışız? Sayıları birbirine yakın seçmemiz gerekiyormuş. Bakın arkadaşlar. En büyük değer için birbirine yakın seçmem gerekiyor. Peki en küçük değerim ne oldu? 0. O zaman en küçük değerde ne yapıyorum? Sayıları olabildiğince uzaklaştırıyorum. Birbirine uzak seç diyorum. Bu ne için? En küçük değer için unutmuyoruz. Gelelim öbür sorumuza. A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Toplamları 91 ise Z'nin en büyük değeri nedir demiş. Yine değer veriyorum. Bak şimdi Z'nin en büyük olması için yanındakilerin küçük olması gerekmez mi? Evet. Niye? Sen küçükle büyüğü topla ki o sayıyı elde et. Yani mesela Z'ye küçük bir şey versem yanındakilerin büyük olması lazım 91 elde etmem için. O zaman Z'nin büyük olması için bunlara en küçük değerleri vereceğim. Şimdi 0 vermeye başlasam, burada pozitif demiş. 0'ın işareti neydi? Yoktu. O zaman 0 veremiyorum.
X'e 1 versem birbirinden farklı dediği için buna da 2 vermem gerekir. 3 kere 1 3, 2 kere 2 4, Z'yi bilmiyorum. 81. Burası oldu 7. 7'yi gönder öbür tarafa arkadaşım. Z neymiş? 84'müş. En büyük değerimiz. Evet, gelelim diğer örneğimize. X ve Y sayma sayılarıdır. Bu sefer yani birden başlayan sayılar demek istiyor. 0 veremiyorum. Çarpımları 15y eksi 21 ise x en çok kaçtır? Bakın isterseniz soru üzerinden değer verebilirsiniz. İşte x'e 1 versem y ne olur falan filan. Ama çok buradan karıştırırsınız. X'i istemiş. O zaman x'i yalnız bırakmaya çalışalım. Nasıl yalnız bırakıyorum? Her tarafı y'ye bölsem burada x yalnız kalmaz mı arkadaşım? Değil mi? Bak yalnız kaldı. X neye eşit oldu şimdi? 15y bölü y. Yani 15 eksi 21 bölü y. Evet, bak şimdi burada artık x'i bulmam çok daha kolay. X için y'ye değerler vermem gerekiyor. Şimdi x ve y sayma sayılarıymış. Yani x'in benim işte 5, 6, 7, 8 gibi sayılar. O zaman x'in sayma sayısı çıkması için mutlaka karşısının sayma sayısı olması gerekiyor. Yani burada y'ye verebileceğim değerler için ne diyorum ben? 21'in bölenleri olmalı ki burası tam sayıya dönüşsün. 21'i neler böler? Şimdi 1 böler, 2 bölmez, 3 böler, 4, 5, 6, 7 böler, 8, 9, 10'lar bölmez, 10, 11 ne böler? 21 böler. Deneyelim. Şimdi 1 koyduğumu düşünsem. 21 bölü 1, 21. 15'ten 21 çıkarsa eksi 6. X eksi 6 olabilir mi? Eksi 6 bir sayma sayısı mı? Değil. O zaman 1'i koyamıyorum. 3 koyduğumu düşünsem 21 bölü 3, 7. 15'ten 7 çıkartırsam 8. O zaman bu olabilir. 7 koydum. 21 bölü 7 3. 15'ten 3 çıktı 12. Bu da olabilir. 21 koy. 21 bölü 21 1. 15 eksi 1 14. X en çok ne olabilir demiş. Bak ne bulduk en çok? 14 bulduk. Hemen geçtim öbür soruma. A, B ve C doğal sayılardır. 12 bölü A, B bölü 3'e eşit. Bu da C'ye eşit ise toplamları nedir demiş. Ne bak. Bir kere burada mesela A'ya 12 bölen sayıları vermem lazım. Ya da B'ye 3'ün katı olan sayıları vermem lazım. Bakalım A'ya neler verebiliriz biz? 12 bölen 1 verebilirim, 2 verebilirim, 3, 4, 6, 12 verebilirim değil mi? Şimdi A 1 olduğunda 12 bölü A 12'dir. Bu B bölü 3'e eşitse eğer B kaç olmalı? 3'e bölündüğünde 12 olması için 36 olmalı. Yani 1 iken B buradan 36.
A 2 iken 12 bölü 2'den 6, B bölü 3. Buradan 3'e bölündüğünde 6 olması için B ne olmalı? 18. Bak arkadaşım bu gitgide küçülüyor mu? Küçülüyor. O zaman hani ben şimdi bunların en büyük değerini istiyorum ya. O zaman ne yapacağım? Şimdi büyük değerleri verelim. Yani A'ya 1 vereceğim. B buradan 36 olacak. C'ye geçiyorum şimdi ne oldu? 12 bölü 1'den 12 idi değil mi burası? 12. Burası da 12 elde ettik. O zaman C de buradan 12. Yani ne oldu bunların toplamı? 1 artı 36 artı 12'den eşitmiş 49. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Mutlaka devamını izlemenizi öneriyorum. Görüşmek üzere.